Müslümanlar için Hazreti Muhammed'in yaşamı çoğu yönüyle biliniyor. Onun yaşadığı şeyler kesin ve açık. Ancak bu yaşamı diğerlerinden ayıran şey ilahi sırların varlığı ve Müslümanlar bu sırra inanmaktadırlar.
Aradan uzun yıllar geçmesine karşın çok farklı bir kişi olan Hazreti Muhammed'in o dönemde nasılsa şimdi de aynı şekilde algılanıyor olması şaşırtıcı. Demek istediğim, değerleri yüzyıllarca hiç değiştirmeden korumak büyük bir başarı. Özellikle insan ırkından gelip peygamberlikle müjdelenen biri için.
Hazreti Muhammed'in yaklaşık 570 yılında güneşin kavurduğu Arap Yarımadası'nda doğduğunu biliyoruz. Bu topraklar Bedevi kabilelerinin cirit attığı dünyanın en sıcak ve en hareketli bölgelerinden biri. Hazreti Muhammed ailesiyle birlikte bu büyük çöllerde ilk yaşam deneyimini edinir.
Hazreti Muhammed Mekkeliydi. Mekke şehrinde yerleşik düzende yaşayanların dışında çevrede gezgin olarak yaşayan Bedevi kabileleri de vardı. Hz. Muhammed bu kabileleri çok iyi tanımıştır. Bedeviler yerleşik kültüre sahip olmasalar da hayvan yetiştiriciliği ve genel ticaret konularında oldukça gelişmişlerdi.
Hazreti Muhammed daha çocuk yaşta önce babası Abdullah'ı, ardından da annesi Amine'yi kaybeder. Daha sonra amcasının koruması altına girer. Amcası kabilenin şefidir.
O dönemde kabile yaşamı kendi içinde bir tür kapalı toplum gibidir. Tıpkı modern toplumlarda olduğu gibi kabile topluluklarının da kendilerine özgü kuralları, bağlılıkları, gelenekleri ve kültürleri vardı. Hz. Muhammed daha çocuk yaşta bu kültürü aldı ve kabile bireyleri arasındaki sadakat ve bağlılıktan fazlasıyla etkilendi. Bir anlamda sosyal bilincin ilk deneyimlerini edinmeye başladı.
Hazreti Muhammed bir açıdan anne ve babasız büyümüştür. Bu bir açıdan talihsizlik gibi düşünülebilir. Ama diğer açıdan bakıldığında bir anlamda yaşama adapte olmasını kolaylaştıracak birçok babaya ve birçok anneye sahipti. Yani o bir anlamda onu seven herkesin çocuğu olmuştur.
Hazreti Muhammed'in kabilesi de Arap Yarımadası'nda bulunan diğer tüm kabileler gibi kuşaktan kuşağa anlatıla gelen öyküleri paylaşıyordu.
Arap İslam uygarlığı var olduğu andan bu yana öykü anlatıcılara ve ozan benzeri söz ustalarına şaşırtıcı derecede bir saygı ve ilgi göstermiştir. Bu onların edebi yönlerinin de güçlü ve derin olduğunun bir göstergesidir. Kendi içlerinden çok önemli ozanlar ve şairler çıkmıştır. Bunlar geleneksel, aynı zamanda insanlara ilginç gelen öyküler anlatırlardı.
Bedeviler için söz mistik bir öneme sahiptir. Hikaye anlatıcılar anlattıklarıyla, yani sözlü anlatım gelenekleriyle atalarının yaptıklarını yad eder ve yeni kuşaklara onları anlatır. Hikaye anlatıcılar ve şairler zafer kutlamalarında ve anma günlerinde en çok dikkat çeken kişiler olarak öne çıkar.
Onların anlattığı öyküler tıpkı Homeros'un destanlarında olduğu gibi bir tragedya olarak düşünülebilir. Bu tragedyada anlatılanlar bir toplumun ya da kabilelerin yaşam için verdiği mücadele ve tabii ki bu uğurda verilen savaşlardır. Şairler tüm bunları anlattıkları öykülerle halklara aktarır.
Kabileler arası çatışma tehlikeli dönemlerin en büyük gerçeğidir. Hz. Muhammed'in amcası ona bu tehlikeli ortamda hayatta kalma yollarını öğretmiş ve onun bunlarla baş etmesi için yardımcı olmuştur. Bu uçsuz bucaksız çöllerde bazen en büyük savaşlar çok önemli bir yaşam kaynağı olan su yüzünden çıktı. Kabilelere ait su kuyuları çoğu kez kanlı savaşlara neden oldu.
Bu gibi durumlarda gerçek anlamda meydan muharebeleri ve savaşlar yaşandı. İlk başta iki aile arasında başlayan küçük bir çatışmanın kısa süre içinde kanlı bir meydan savaşı boyutlarına ulaştığı görülmüştür.
Kabileler kendi alanlarını ve hakim olduğu bölgeleri korumak için büyük savaşlara gözü kara girer. Arap Yarımadası'nın neredeyse tamamı farklı kabileler tarafından parsellenmiş ve her kabile özellikle kendi su kuyularını korumak için ölümüne savaşmıştır.
Bu bölgenin oldukça kurak bir bölge olduğunu biliyoruz ve su buradaki herkes için hem bir hayat hem de bir baskı unsuru olmuştur.
İklim şartları oldukça ağır. Bu nedenle su bulmak çok zor. Bizler için bazen suyun bu denli önemli olmasını, her şeyin merkezinde yer almasını anlamak zor olmuştur. Öyle ki burada bir bardak su bile yaşamla ölüm arasında bir sembole karşılık gelebilmektedir.